Merhaba arkadaşlar. Bugün noktanın ve doğru analitik incelenmesi ikinci teste geçtik. Başlayalım birinci sorudan. A eksi 3'e 5, B 2'ye 1 ve C 5'e A noktaları aynı D doğrusu elemanıdır. Buna göre A kaçtır? Şimdi aynı D doğrusu elemanı ise arkadaşlarım bunlar aynı doğru üzerinde ise eğimleri ne olmalıdır? Eşit olmalıdır. Hemen başlayalım bakalım. Eksi 3, eksi eksi 2, bakın burası da 5 eksi 1. Neydi? İlk önce eğim kuralını hatırlatalım. Y1 eksi Y2 bölü x1 eksi x2 olmalıdır. Buradaki y1'im ne? 5. 5 eksi y2'm ne? 1 bölü eksi 3 eksi 2. Kaç gelir arkadaşlarım oradan da? Eksi 5 eşittir. Aynı şekilde bunu buradan yapayım arkadaşlarım. A'dan mesela bunu böyle çıkartıyorsam diğerini de öyle çıkartmam lazım. A eksi 1 bölü 5 eksi 2'den burası da 3 gelmelidir. 4 bölü eksi 5 eşittir. A eksi 1 bölü 3. İçler dışlar çarpımı 12 eşittir. Eksi 5A artı 5'tir. Karşı tarafa attım. 7 eşittir. Eksi 5A'dan A'mız da eksi 7 bölü 5 A şıkkı elde edilmelidir. Geçtik ikinci sorumuza. Analitik düzlemde kök 3x artı 3y artı 8 eşittir 0 doğrusunun eğim açısı. Neydi arkadaşlarım eğim? Eksi a bölü b şeklinde, yani ax artı by artı c eşittir 0 gibi bir denklemde eksi a bölü b'dir. Buradan da eksi kök 3 bölü 3'tür. Veya bunu göremedik. 3y her zaman y'yi yalnız bırakınız. Eksi kök 3x eksi 8. 3'e böldüğünüz zaman eksi kök 3 bölü 3 eksi 8 bölü 3'tür. X'in katsayısı size eğimi verir. İster bu yolla ister bu yolla, tercih sizin. Tanjant alfa arkadaşlarım eğimi verir. O da eksi kök 3 bölü 3'müş. Eksisini görmezseniz nerede kök 3 bölü 3'tür? 30 derecede. Eksi olabilmesi için 180'den çıkardığınız zaman 150 derece E şıkkı elde edilmelidir. Geçtik 3. sorumuza. Analitik düzlemde O, A, B, C, C, F, E, D bir kareymiş arkadaşlarım. Karenin alanları toplamı da 65. EB doğrusunun eğimi eksi 4 bölü 3 olduğuna göre E noktasının ordinatı. Arkadaşlarım eğim sağa yatıksa artıdır, sola yatıksa eksidir. Bu sola yatıktır. Neden eksidir? Eğim x ekseniyle yaptığı pozitif yönde açının tanjantıdır. Burası geniş açı olduğundan dolayı dolayısıyla eksi gelir. Şimdi arkadaşlarım burasının eğimiyle burasının eğimi nedir? Aynıdır. Dolayısıyla eksisini görmezsem, çünkü sola yatıklığından dolayı geliyor. Tanjant şu açının tanjantı Eksi 4 bölü 3, yani buraya 4A der isem burası 3A'dır. Zaten eksiği bu tarafı olmakla zaten gidiyor. Şimdi burası kare ise burası da nedir? 4A. Karenin alanları toplamı 65. 7A'nın karesi 49A kare. 4A'nın karesi 16A kare eşittir 65. 65A kare eşittir 65'ten A'yı da ne elde ederiz? 1. Benden E noktasının neyini istiyor? Ordinatını. Bakın E noktası bu kare olduğu için burası ne olmalıdır? 7A. Yani 11A'yı istiyor. A'mız da 1 idi. 11 cevabını elde ederiz. Geçtik dördüncü sorumuza. 2m eksi 1x artı m artı 3y artı 7 eşittir 0. Doğrusunun eğimi. Neydi eğim arkadaşlarım? Eksi a bölü b idi. Eksi ile çarparsam 1 eksi 2m bölü m artı 3 eşittir eksi 3. İçler dışlar çarpımı eksi 3m eksi 9. 1 eksi 2m. Attık bunu bu tarafa atayım bu kez. M gelsin. Burası da ne gelir? Eksi 10. M'imiz eksi 10'dur. Doğrusunun eğimi x'in katsayısı eğimi verirdi. Yani m bölü 2 olmalı. Eksi 10'u da yerine yazar isem bu doğrunun eğimi eksi 5 olmalıdır. Tanımları iyi bilirseniz iyi yaparsınız arkadaşlarım. D1 ve D2 doğruları ile alakalı aşağıdakiler bilinmekteymiş arkadaşlarım. M artı 3, 3m artı 2, eksi 3, 2m artı 5 noktaları D1 doğrusu y eksenine dik. Bakın y ekseni bu. Y eksenine dik olması için böyle olmalı. X eksenine ne geliyor o zaman? Paralel. Eğimi ne olmalı arkadaşlarım? 0 olmalı. Yani y1 eksi y2 bölü x1 eksi x2. Eğim 0 ise payım 0'dır. Yani y1'in y2'ye eşit olduğunu görürüz. O zaman y1 y2'ye eşitse 3m artı 2, 2m artı 5. M'imiz buradan kaç elde ederiz? 3 elde ederiz. Geçtik diğerine. Noktalarından geçen D2 doğrusunun eğimi tanımsız. Yine y1 eksi y2 bölü x1 eksi x2. Buranın tanımsız olabilmesi için paydanın 0 olması lazım. Payda 0 ise x1 x2'ye nedir? Eşittir. Hemen 2n artı 1 n eksi 3. N'imiz de buradan kaç elde ederiz? Eksi 4. Şimdi 3'ü yerine yazıyorum. 3'ü yerine yazarsam 6. 3'ü yerine yazarsam kaç gelir arkadaşlarım? 11. Zaten burası eksi 3'tü. 3'üne yazarsam 11. Y'leri de neydi? Aynıydı. İki nokta arasındaki uzaklıktan 11'ler aynıysa 6 eksi eksi 3'ten AB'nin arasındaki uzaklığı 9 elde ederim. Geçtim diğerine arkadaşlarım. N'im neydi? Eksi 4. Eksi 4'ü yerine yazarsam burası eksi 7. 7'ye 4 zaten şöyle yazalım. Zaten eksi 4'ü yerine yazarsam eksi 7. 4'ü yerine eksi 4'ü yerine yazarsam 17. X'lerim aynı olduğu için direkt bunların arasındaki farkın mutlak değeri size uzaklığı verir.
17'den 4 çıktı arkadaşlarım. 13 gelir. Yani CD uzunluğu da 13 olmalıdır. Benden bunların toplamını istiyor. 9 ile 13'ü topladığınız zaman 22 elde edersiniz. Geçtim 6. sorumuza. A'mız eksi 3'e 0, B'miz 2'ye 5, D'miz de 5'e 0 olduğuna göre D2 doğrusu neymi? İlk önce arkadaşlar 2 noktası bilinen eğim y1 eksi y2 5 eksi 0 bölü 2 eksi eksi 3. 5 bölü 5'ten eğimimiz ne geldi? 1. Eğim demek budur. O zaman bu uzunluk 3 ise eğimin 1 olması için o zaman burası 3 olmalı. Yani A bölü B şeklindedir eğim. X ekseniyle yaptığı pozitif yönde açı. Burası da neydi? 5. Şimdi eğim arkadaşlarım normalde burasıdır. Ama içtekini alıp 3 bölü 5 ama sola yatık olduğu için eğim ne olmalı? Eksi 3 bölü 5 olmalıdır. Geçtik 7. sorumuza. Analitik düzlemde A noktası 2'ye eksi 3 noktasından geçen eğimi eksi 5 olan doğrunun denklemi. Y eksi arkadaşlarım eksi 3'tür. Eğim çarpı x eksi 2'dir. Hatta hatırlatayım, A ve B olan eğimi M olan denklem. Y eksi B eğim çarpı x eksi A şeklindedir. O yüzden aynı şekilde yazdım. Y artı 3 eksi 5x dağıttım artı 10'dur. Hepsini bir tarafta toplarsam y artı 5x eksi 7 eşittir 0 olmalıdır. Bakalım hangi şıkta var? 5x artı y eksi 7 eşittir 0 Ceyhan şıkkında mevcuttur. Geçtim 8. sorumuza. Analitik düzlemde 2'ye 0 ve 0'a 5 noktalarında kesen D doğrusunun denklemi. X bölü A, Y bölü B eşittir 1'dir. Hemen hatırlatayım. Burası A, burası B olan doğrunun denklemi. O zaman x bölü 2, y bölü 5 eşittir 1. 5'e 2. 5x artı 2y eşittir kaç gelir? 10. Ama artı 10'u karşı tarafa atarsam 5x artı 2y eksi 10 eşittir 0 olmalıdır. Geçtik 9. sorumuza. Doğrusal bir çelik halat üzerinde dağın zirvesine çıkan teleferikteki bir kabinin A ve B noktalarındaki konumları verilmiş. Çelik halatın belirttiği doğrunun denklemi. Doğrunun denklemi için bir nokta bir eğim gerek. Noktamın herhangi birini kullanabilirim. Fark etmez, noktam mevcuttur. Eğim eksik. Hemen bulalım. Y1 eksi y2 bölü 4 eksi 3 bölü 3 eksi 1. Eğimimiz ne geldi? 1 bölü 2. İster bunu ister bunu. Ben bunu kullanayım. Y eksi eksi şuradaki 3'ten eksi 3 eğim çarpı x eksi 1 elde ederim. 2y eksi 6 x eksi 1'dir. Herhangi bir tarafa atayım, bunu bu tarafa atayım. X eksi 2y artı 5 eşittir ne olmalıdır? 0. Yani x eksi 2y artı 5 o da A şıkkında mevcuttur.
Geçtim 10. sorumuza. Eksi 2'ye 1 ve 3'e 2 noktalarından geçen doğrunun OX eksenini kestiği noktanın apsisi. İlk önce denklemi yazalım. Denklem için nokta var ama eğim eksik. 2 eksi 1 bölü 3 eksi eksi 2'den 1 bölü ne gelir eğimimiz? 5 gelir. Herhangi birini kullanayım. Ben bunu kullanayım. Y eksi 2 1 bölü 5 çarpı x eksi 3'tür. X eksenini kestiği noktayı bulmak için y'ye 0 verilir. Y eksenini kestiği noktayı bulmak için de x'e 0 verilir. Ve buradan çarpar isem eksi 10, x eksi 3, eksi 3 karşı tarafa artı 3 diye geçerse demek ki eksi 7 noktasında kesmiş demektir. Geçtik 11. sorumuz. Verilmiş zaten düzgün altıgen. Düzgün altıgenin bir iç açısı neydi? 120 derece. AF kenarını taşıyan doğrunun denklemi. Yani bunu istiyor. Buraları bulmamız lazım. Şimdi arkadaşlarım hemen şu D doğrusundan indirdik. Burası nedir? 90. Burasının y'si 6 kök 3'müş. Buraya da 30 kalır. Bu da 30'dur. 120. 120 ile kuralım. A, A, A kök 3'tü. 6 kök 3 olduğuna göre buralarda nedir? 6'dır. Burası 60. Burası 30. 30'un karşısı 3'tür. Neden? 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı yarısıdır. 60'ın karşısı da kök 3 katıdır. 30'un karşısındakinin. Hemen yazalım denklemini. X bölü 3 artı y bölü 3 kök 3 eşittir 1'dir. Kök 3 ile genişlettiğim zaman kök 3x artı y eşittir 3 kök 3'tür. Karşı tarafa gönderirsem kök 3x artı y eksi 3 kök 3 eşittir 0'dır. Hangi şıkta var o da? C şıkkında mevcuttur. Bakın şıklar birbirine çok benziyor. Dikkat ediniz arkadaşlarım. Hani bunun hangisi kök 3x, hangisi kök 3y şeklinde. Şöyle tekrar yazayım. Eksi 3 kök 3 eşittir 0. Bakın x'ler kök 3'lü değil. Bakın hemen gidiyor. Ya bu ya bu. Bakın burada değil. Y'ler hemen bu artı bu eksi. O zaman bu da gitti. Hemen bulursunuz. Geçtik 12. sorumuza. Analitik düzlemde eksi 1 ve 5, 7'ye eksi 3 noktalarına eşit uzaklıkta bulunan bir tane C noktam olsun. X virgül Y olsun. A'ya eksi 1'e 5, B'ye de 7'ye eksi 3 diyeyim. Buraya olan uzaklıkları eşitmiş. İki nokta arasındaki uzaklık x eksi eksi 1'den x artı 1'in karesi, y eksi 5'in karesinin karekökü. Buradan da x eksi 7'nin karesi, y artı 3'ün karesinin neyi gelir? Karekökü. Her iki tarafta da karekökü olduğu için karesini aldığım zaman gider. X kare artı 2x artı 1. Y kare eksi 10y artı 25. X kare eksi 14x artı 49. Şuraya yazıyorum. Devam ediyorum. Artı y kare artı 6y artı 9. X kare y kare x kare y kare birbirini ne yapar? Götürür. Burada 2x var. Burada eksi 14x. Karşı tarafa atarsam 16x gelir. Burası eksi 10y artı 6y karşı tarafa geçerse eksi 16y elde edilir.
1, 25 daha 26. Burası da kaçtır? 58. 58'den de arkadaşlarım 26 çıkartırsam burası 32'dir. 16'ya böldüğüm zaman x eksi y eşittir 2. X eksi 2 artı 2'yi buraya, y'yi bu tarafa aldığım zaman y eşittir x eksi 2, A şıkkı gelmelidir.